Arkadaşlar yeni bir Nedir Ne Değildir yayınına hoş geldiniz. E, malumunuz gündemde son zamanlarda gelişmeler devam ediyor. Türkiye'nin A B D'ye işte kırk adet yeni F on altı alımı ve seksen adet mevcut F on altının modernizasyon kiti için talep mektubu gönderdiği işte Reuters ve Reuters ve diğer haber ajansları tarafından e, lanse edildi haber olarak. Ya ben de bu haberi görünce direkt Levent Bey'e ulaştım. Dedim e, izlediğim videolar da var. E, Blok yetmişleri de yanlış arkadan ar- anlatan arkadaşlar da mevcut. E, sonuçta Levent Bey de bu konuda bayağı bilgili bir e, kişi olduğu için kendisine dedim ki Levent Bey böyle bir video yapalım. Hem e, tekrar yanlış anlatılanları doğru bir şekilde aktaralım. Hem de e, yorumlarda arkadaşların yaşadığı bazı kafa karışıklıkları, kafa karışıklıkları var. Bunları da gidermiş olalım. Öncelikle Levent Bey hoş geldiniz. Şerefler verdiniz tekrar yayınımıza.
Hoş bulduk Kaner'cim. O şeref bana ait. Çok teşekkür ederim.
Ee, Levent Bey ben şimdi e, öncelikle bu direkt e, sıcak gelişmeyle başlamak istiyorum. E, bu modernizasyon paketi şayet Amerikan Kongresi'nden geçerse, e, ki geçmeme ihtimali de çok yüksek, birçok e, uzman da aynı şekilde değerlendiriyor. Farz edelim geçerse hangi uçaklarımıza uygulanabilecek?
Yani istediğimiz her uçağı uygularız. Yani biz hangi uçakla başvurduğumuz resmi olarak açıklanmadı ama yani istediğim, paşa gönlümüzün istediği her türlü F on altıya bu modernizasyondan bahsediyorum. Uygularız ama benim tahmin ettiğim Blok elli Plus'lar ve elli M'lere uygulayacağımızı e, tahmin ediyorum. Yani Blok otuz T M'lerle kırk M'lere uygulanmayacak diye tahmin ediyorum ama bu konuda bir resmi açıklama yok. Devletimizin yaptığı resmi açıklama dışında da kim ne söylüyorsa yalan söylüyordur veya bilgi bilmeden konuşuyordur. Ben tahminimi söylüyorum sadece.
Anladım. E, Levent Bey o zaman şey, e, şu şekilde devam edelim. Öncelikle Blok yetmiş nedir ve Blok yetmişin genel özellikleri nedir? Bundan başlayabilirsek e, arkadaşları da hem o yanlış aktarılanları da doğru bir şekilde aktarabilirsek iyi olur kanaatindeyim.
Ee, işte benim o üç bölümlük F on altı belgeselimde bunu detaylı işlemiştik. Onu izlemeyen arkadaşlar için bir daha yapalım. Şimdi günümüzde Blok elli Plus ve Blok elli Plus seviyesi yükseltilmiş olan F on altılar, işte C C R P modernizasyonu, bunu detaylı anlatmıştık biliyorsunuz. Şu anda bu uçaklar NATO'nun ana muharebe uçağı. Yani nedir bu uçaklar? Avrupa'daki e, Hollanda, Belçika, Danimarka, Norveç gibi, işte Portekiz gibi F on altı A kullanan, e, onların çoğu F on altı A Blok on beş, bazıları Blok yirmi. E, bunlar önce bir M L U modernizasyonuna geçmişlerdi e, çok eskiden. Zamanında bir Blok kırk seviyesine çıkmışlardı. Ondan sonra da işte e, diğer modernizasyonlara Falcon Up'la ve en sonunda da C C R P modernizasyonuyla, ki bunu Türk Hava Kuvvetleri de yaptı kendi uçaklarına. Ee, Avrupa'daki F on altı A'lar, bizim F on altı C'lerimiz, e, Blok kırklarımız, ellilerimiz hepsi C C R P modernizasyonu Blok elli Plus seviyesine yükseltilmişlerdi. Şimdi bu uçaklar e, ve sıfır blok elli Plus'lar günümüzde NATO'nun ana muharebe uçağı olarak kullanmakta olduğu. Yani aviyonik olarak elli Plus seviyesindeki uçaklar. elli iki Plus'ta elli Plus aynı bu arada. Mesela Yunanistan'da elli iki Plus var ama onun motor farkı var sadece. Bunları zaten detaylı anlattık şimdi. Buraya ben bu konuya da girmek istemiyorum daha fazla. Videoyu uzatmamak için. Şimdi blok elli Plus ile blok yetmişin blok farkı yaratan tek farkı blok elli Plus'taki A N A P G altmış sekiz V dokuz radarının sökülüp yerine A P G seksen dört A S radarının takılmasıdır. Bu blok farkı yaratan farktır. Şimdi bazı arkadaşlar tabii yani bir radar değişikliğiyle blok farkı nasıl olur diye sorabilirler. Ee, bu gerçekten çok büyük bir muharip güç arttırımı sağlıyor. Yani blok yetmişin genel özelliklerine girersek, e, blok yetmişin bir kere tasarlanma amacı, e, asıl amacı F otuz beş alacak parası olmayan ülkeler için veya parasıyla da F otuz beş, kendisi F otuz beş satılmayacak ülkeler varsa eğer, bunlara ya bir alternatif sunmak için blok yetmiş aslında tasarlandı. Yani günümüzün modern savaş ortamında artık blok elli Plus'ın yeterli kalmamaya başlayacağını işte birkaç yıl sonra, beş, beş yıl, yedi yıl, on yıl sonra yaklaşık e, öngören bazı yetkililer blok yetmişi tasarladı ve şu üretime girdi. Ya bu F on altının aslında antiparantez bir şey söylemek istiyorum. Yani ne kadar muhteşem tasarıma ilk başa sahip olduğu bir uçak olduğunu gösteriyor. Yani bu uçak elli yaşında ya. F on altı elli yaşında hala üretim bandı açık, hala üretiliyor modernizasyonlarıyla. Ee, yani havacılığa, askeri havacılığa liderlik yapma, ışık tutmaya devam eden uçaklardan biri. F on altı blok yetmişin blok elli Plus'ta blok farkı yaratan farkını söyledik. Radar değişikliği, yani A S radarın varlığı. Yalnız ben burada bir şey söylemek istiyorum. Dün ben de bir YouTube arkadaşının, arkadaşın işte blok yetmiş videosu seyrettim. Yani ismini vermeyeceğim, çok ağır saçmalamış yani farkında değil kendisi. Blok yetmiş diye blok altmışı anlatıyor. Yani e, bana bir şey olmaz. Ben zaten biliyorum yani. Bunu kendi takipçilere söylemiş olduğu bir yalan veya yanlış bilgi diyelim. Yalan demeyelim de yani o da yalan söylemek istemez. Bilinçli yaptığını düşünmüyorum. Şimdi blok yetmiş bu blok farkı dışında bazı blok elli Plus'tan bir de blok farkı yaratmayan ufak farkları var. Şimdi onları da söylememiz gerekirse e, en önemlisi kokpit içinde bir tane üçüncü bir multifunction display var. Yani tam ortada üçüncü bir ekran daha var. Pilot buradaki bütün veriyi, bütün uçuşla ilgili, hedeflerle ilgili, Lincoln ile ilgili olabilir. Uçağın o anki situation awareness, yani yapısal, e, durumsal durumuyla ilgili yani e, bütün bilgileri e, takip edebildiği üçüncü bir multifunction display ekran var kokpitte. Büyük bir ekran ortada. Bu bir fark. Ama bu blok farkı yaratan bir fark değil yani. Ufak farklardan biri.
Diğer bir farkı e, işte pilot bayıldığı zaman uçak işte düşmeye falan başlarsa uçağı düzeltip düz, düz uçuşa geçiren, getiren ufak bir aviyonik fark var. O bütün uçakları yani sonradan da takılabilir. Bu blok farkı yaratan bir fark değil. Ben ufak farklarından biri. Bir de e, F on altı blok yetmişin bazı gövde parçaları kompozit malzemeden üretilmiş yani. Yani hepsi değil, bazı parçaları. Bu kompozit malzeme olan parçaların da gövde ömrü sekiz bin değil, yani fabrika çıkışı olarak on iki bin saattir. Ama hepsi değil yani kompozit malzemelerin ömrü sadece on iki bin saat. Diğerleri de normal sekiz bin saat. Yani blok yetmiş dediğimiz uçak bu kısaca.
Levent Bey, ben hemen bir sonraki sorumla devam etmek istiyorum. Bir de Blok yetmişlerin bu A E S A radar kabiliyeti hakkında sizden biraz bilgi alabilir miyiz? Yani e, ne kadar alanda bir kaplama sağlıyor, nasıl farklılıkları var, ne avantajlar getiriyor F on altıya?
Şimdi A E S radarı geçen sevgili Arda Mevlütoğlu çok güzel açıkladı burada. Yani işte onun konuşmuş olduğu bir kanalda da onun lafının üzerine bir laf söylemek istemiyorum. Bana da düşmez zaten. Yani ayrıca yani Arda Mevlütoğlu bu kanalda konuk olarak çıkıyorsa e, zaten o güzelce açıkladı. Ben e, başka yönlerine değinmek istiyorum A E S radarın. Bir kere takip etmekte olduğunuz hedef sayısı çok daha fazla oluyor. Yani bu önemli midir? Ya bence benim şahsi görüşüm bu. Yani uçaklar tek başına görev yapmadıkları için bence önemli değil. Yani çok çok büyük bir önemi yok. Çünkü biz zaten Link on altı üzerinden NATO ortak radar ağına bağlanıp yer radarları olsun, AVAX'ları olsun, diğer uçakların birbirleri arasında bilgi veri paylaşımı olsun Link on altı üzerinden. Yani zaten yapıyor olduğumuz için çok fazla sayıda hedefi aynı anda takip etmesi değil de başka özellikleri benim dikkatimi çekiyor A E S radarın. Yani olmasını istiyorum kendi F on altılarımızda. Bunların en önemlisi e, radar menzili biraz artıyor ama şimdi bu işte bu yalan söyleyen YouTuber'lar diyoruz ya ve Twitter üstadları. Bunlar böyle konuşa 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 millette bir, belli bir algı yarattılar. Şimdi böyle bir şey yok. Onu da anlatayım. Şimdi atıyorum bakın radar menzili için yüz kilometre, iki yüz kilometre, üç yüz kilometre, dört yüz kilometre diye bir şey yok. Öyle bir yapıyorlar ki bakın televizyon açıyorsun mesela. Çember çizmiş adam. Çember. Böyle bir çember radar menzili diyor. Şimdi öyle bir şey, algı çıkıyor ki yani o çemberin bir metre içindeki her şeyi görüyor, bir metre dışındaki hiçbir şey görmüyor diye bir şey var. Böyle bir şey yok tabii ki. Bunlar neden yaptıklarını bilmiyorum. Yani yani çok yanlış. <laughs> Şimdi bu ortalama menzillerdir bunlar. Şimdi hava durumunun durumu, yani havanın durumu fırtınalı mı, açık mı, irtifa nedir? Havada en önemli rutubet var mı, tuz var mı, toz var mı, başka coğrafi engeller var mı? Elektromanyetik karıştırma var mı? Güneşin yarattığı radyasyon etkisi o anda nedir? Bunlar bile bir radarın menzilini çok çok değiştiren şeyler. O kadar çok değişken var ki bunların artması azalması, birinin artması, hepsinin azalması veya hepsinin artıp azalması bir kere radar menzili çok etkiler. Yani öyle bir çember gibi üç yüz kilometre, yüz kilometre, iki yüz kilometre, beş yüz kilometre görür Dışını görmez diye bir şey yok. Radarda büyük bir hedef vardır. Hava şartları çok uygundur. Siz o çemberin dışını da görürsünüz. Hava şartları çok kötüdür. Radar izi düşük bir uçak vardır. Burnunun dibindeki uçağı göremezsin. Böyle bir şey yok. Gerçek savaş böyle bir şey değil. Her yerde çok yoğun elektronik karıştırma yapılıyor. Radarlar rahat çalışamıyor. Yani bu çember çizen hiç kimseye ben e, yani pek e, paye vermemelerini istiyorum genç arkadaşların. Bunlar işte insanlar kafalarına yaratıyor. Yani çok ideal şartları mı gösteriyorlar artık bilmiyorum. Yani reklam mı yapıyorlar bilemiyorum. Ee, ama A S radarın ortalama radar menzili tabii ki mekanik radarların üzerinde. Yani böyle bir artısı da var. Bir de bunlar monopulse mantığıyla çalışan radarlar olduğu için yani çok yani çok saliselerle, çok saniyeler içinde yani devreye girip çıktıkları için uçağın yerini daha az belli ediyor. Bu nedir? Onu da bu ne anlama geliyor? Onu da anlatalım. Şimdi radar izi gibi bir de bir de radar imzası diye bir şey vardır. Radar imzası. İşte bu YouTuber arkadaşlar bunu anlatsınlar. Böyle beş yüz bin, üç yüz bin, iki yüz bin takipçisi olan hesaplar var. Bunu anlatın arkadaşlar. Yani takipçilere de saygı duyun biraz, saygı. Şimdi radar imzası şudur. Bir uçak havada uçarken bu sivil uçak da olabilir, askeri uçak da olabilir, SİHA da olabilir, İHA da olabilir. İsterse uçurtma olsun. Radarını açtığın anda bu radar çok büyük bir elektromanyetik ışıma yayar. Tıpkı Arda Bey'in bahsettiği o fener örneğinde olduğu gibi, yani çok güzel bir örnek verdi Sayın Arda Mehmetoğlu. Yani bilmeyen insanlar için. Bu elektromanyetik ışımanın kendisi başka algılayıcılar tarafından tespit edilerek de orada uçak olduğunu anlayabilir düşman. Yani ee, illa uçağı radarda görmek e, zorunda değiliz yani. Orada bir uçak olduğunu, uçağın radarının yapmakta olduğu elektromanyetik ışımayı algılayarak da orada bir uçak olduğunu da algılayabiliriz yani. Ve hatta ışımanın frekansından, türünden, tipinden hangi uçak olduğunu bile anlayabiliriz. Yani mesela Türk Hava Kuvvetleri'nin böyle teknolojileri var. Gurur duyuyoruz yani gerçekten. Bunlar çok ayrı konular. Yani başka bir videoda izleriz bunu. İşleriz. Ee, A S radarı mekanik radar gibi sürekli devrede olmadığı için, çok kısa sürelerle devreye girip çıktığı için uçağın yerini daha az belli ediyor. Yani o da bir aktif radar, pasif bir radar değil. Tamam, aktif bir radar ama uçağın stealth karakterine yardımcı olan bir radar. Ayrıca bir de böyle bir özelliği var. Ben tabii ki yani Aselsan'ın şu anda bir projesi var biliyorsunuz. Kendi A S radarımızı üretmek için yani geliştiriyorlar şu anda. Yakında inşallah seri üretime girecek. Onu ben büyük bir heyecanla bekliyorum yani. Kendi adıma konuşuyorum. Gurur duyuyorum Aselsan'la bu konuda.
Levent Bey, bir sonraki sorum da şey, bizim bu yerli radara dönecek olursak, Aselsan'ın geliştirmeye devam ettiği bu bizim yerli radarda yaşadığımız veya problemler veya aşmamız gereken eşikler anlamında e, ne durumdayız?
Ya benim şimdi tabii çok net bilgim yok. Aselsan çalışanı değilim yani. Orada ajanlarım da yok, bir şey de yok ama tahmin ettiğim şeyler var. Mesela Aselsan'ın yapmış olduğu Aselpod var biliyorsunuz. Şu an bizim F on altılarda kullanıyor, işte F dört E iki bin yirmi Terminatörlerde kullanıyor. İşte aynı zamanda gurur duyduk. Pakistan ihraç edecek J F on yedi uçaklarını kullanıyor. Aselpod. İşte bunu Aselsan e, Lantin poduna veya işte Sniper, Sniper değil, Lantin poduna bir muadil olarak üretti. E, tabii ki gurur duyuyoruz. Yerli ve milli bir şey. Ama e, aynı özelliklere sahip olan bu A S, yani pardon Aselpod, Lantin pod'a dikkat edin. Lantin pod'a göre biraz daha büyük, çapı daha büyük yani. Aynı işi yapmak için o hacme sıkıştıramamış Aselsan bunu. Ee, ben bunun bir benzerinin F on altı radarında da şu anda yaşanıyor olduğunu tahmin ediyorum. Bir bilgim yok yani, tahminimi söylüyorum. Yani F on altı radomunun içine o hacme onu sıkıştırmakta biraz zorlandığını düşünüyorum Aselsan'ın. Bunu da, bu da çok normal yani. Biz çok sonra başladık bu işleri yapmaya. Yani tabii biraz geriden geliyoruz ama yapa yapa, öğrene öğrene, yani hata yapa yapa veya dışarıdan teknoloji yardımı da alabiliriz. Ya bunu bir gün oraya sıkıştıracağız. O özellikle bir radarı biz de üreteceğiz yani. Ben buna eminim. Yani ben böyle bir sorun yaşadığını Aselsan'ın tahmin ediyorum. Bir net bilgim yok. Aselsan, şey, Aselpod örneğinden dolayı.
Levent Bey, bir sonraki soruma geçmek istiyorum. Şimdi yorumlarda gene böyle bir kafa karışıklığımız devam ediyor şu bağlamda. Şimdi biz Blok otuz T M modernizasyonu üzerine işte yerli AESA radar inşallah hizmete girdiğinde onu taktığımızda Blok yetmişe eşdeğer olmuyor mu? Blok otuz T M'ler yerli AESA radar ile birlikte kombinasyonu ve bu kombinasyon ile birlikte işte Amerika'dan alınacak alan modernizasyon paketi ya da hazır Blok yetmiş uçaklar arasında fark var mı? Bunlar nedir?
Ya bu bak sırf şundan iki tane video çıkar. Çok detaylı anlatmaya kalkarsak da ben yani hiç e, uzatmak istemiyorum. Bu e, sonra çok polemik oluyor. E, ben polemiklere pek de girmek istemiyorum. İşte biliyorsun sen beni yani sosyal medya bile kullanmıyorum. Twitter kullanmıyorum. Ben bu tip insanlarla karşılaşmak istemiyorum. Gerçekten sinirlerim bozuluyor. Yani e, yazıyorsun, kaynakları beraber gösteriyorsun. Adamın siyasi görüşe, dünya görüşe uymuyorsa bu sana hakaret etmeye başlıyor. Yani e, ama ortada bir gerçek varsa vardır, yoksa yoktur yani. Şimdi Blok otuz T M modernizasyona uğramış, yani geçirmiş olan Blok otuzlarımıza biz şu anda bir biliyorsun yapısal modernizasyon yapıyoruz aynı zamanda. Yani bir göv, e, gövde ömrünü uzatıyoruz. Bir de bunlara işte özgür modernizasyon, F on altı özgür projesi uyguluyoruz. Bu, e, şu anda da birinci uçak şu an deneme uçuşları yapıyor biliyorsun. Bu dijital kamuflaja boyanmış olan bir F on altımız var ya. İşte o Blok otuz T M'lerden biri, onu TUSAŞ aldı, Türk Hava Kuvvetleri'ne aldı. Şu anda onun e, özgür modernizasyonu uygulamaya çalışıyor veya uyguladığı için onu e, deneme uçuşları oluyor şu anda. Bu zaten resmi olarak bu açıklandı. Bu uçak özgür modernizasyonu tamamen bittikten sonra A E S A radarı da takılırsa, çünkü biliyorsun yani özgür modernizasyonda A E S A radarı diye bir şey yok. O başka bir şey. O Aselsan'ın geliştirmekte olduğu bir proje. Özgür e, modernizasyonu olsun olması zamanla bütün uçaklarımıza, ileride işte milli muharip uçağımıza, e, SİHA'larımıza, İHA'larımıza zaten takmayı düşünüyoruz. E, ya uzatmadan cevap vermem gerekirse özgür modernizasyona geçmiş ve A E S A radarı takılmış olan F, Blok otuz F on altılarımız yani aviyonik olarak Blok yetmiş seviyesine çıkmış veya çok yaklaşmış diyebiliriz. Yani e, burada çok aşırı bir uçurum olacağını düşünmüyorum bir kere. Yani bu konuda ben e, TUSAŞ'a olsun, Aselsan olsun çok güveniyorum. Burada başka farklar olacak. Şöyle olacak. Bir kere Blok yetmiş, yani fabrika çıkışlı orijinal Blok yetmiş, az önce söylediğim bazı gövde parçaları kompozit malzemeden üretilmişlerdir. Bu da farklı amaçlar var tabii. Hem uçağa bir hafiflik kazandırıyorsunuz. O parçaların ömrü uzamış oluyor. Bir de e, radar izi azalıyor uçağın biraz. Yani radarda biraz daha uzak, yani daha yakına gelmen lazım görmesi için. Radar izi daha azalıyor. Çünkü metal bir parça olmadığı için radar, yani X ışınlarında, radar ışınlarında metal gibi yansıtmıyor. Yani bir stealth uçak olmasa da biraz daha radar izi azaltılmış bir uçak oluyor. Fabrika çıkışlı Blok yetmişler. Şimdi bu bizim e, aynı zamanda yapısal modernizasyona geçiyor dedik ya az önce TUSAŞ F on altı Blok otuzlarımız. Onlara bu e, kompozit malzeme takılmıyor. Orijinal, yani orijinal yedek parçaları takılıyor. Yani, yani gövdesi, gövde parçalarından bazıları yorulmuş, eskimiş, işte korozyona uğramış olabilir. Metal yorgunluğu yaşamaya başlama aşamasında olabilir. Bunlar çıkartılıyor. Orijinal yedek parçası takılıyor. Bunların da ömrü bir sekiz bin saat daha uzuyor tabii. Yani takılanların ömrü. Şimdi bazı e, YouTuber'ları seyrediyorum, işte dört bin saat uzayacak diyor. Öyle bir şey yok. Orijinal yedek parçayı söküp çıkartıp orijinal yedek parçayı taktığın anda o parçanın ömrü sekiz bin saat daha uzuyor. Yani uçağın bütün ömrü on iki bin saat olmuyor yani. Onların yani yorulan bütün parçaların değişmesi lazım. Yani bunu çok net söylemek lazım. Çünkü e, gövde dediğim şey tek parça, yekpare bir yapı değil. Parçalardan oluşan bir yapı bütünü. E sen bunlardan bazılarının alıp çıkartıyorsun, orijinal yedek parça takıyorsun. E takmadıkların ne olacak? Onların da bir elden geçmesi lazım yani. Bu ayrı bir konu. Yani bir gövdedeki bu fark olacak. Bizim e, özgür modernizasyon geçmiş ve A S radarı takılıp Blok yetmiş seviyesine çıkarttığımız F on altılarımızda fabrika çıkışı Blok yetmişe bu fark bir kere bir olacak yani. Ne olacak? E, kompozit malzemelerin olmaması gövdede. Bu bir. İki, bizim bu F on altılarımız, Blok otuzlarımız F yüz on G E yüz motorunu kullanıyorlar.
E, Blok yetmiş fabrika çıkışı, yani fabrika çıkışı Blok yetmişler F yüz on G E yüz yirmi dokuz motorunu kullanıyorlar. Bu yüz ile yüz yirmi dokuz farkı mesela biz Blok elli M ve elli Plus'larda da bu motoru kullanıyoruz. Yani F yüz on G E yüz yirmi dokuz motorunu biz kullanıyoruz Blok elli Plus'larda ve elli M'lerde. Bunların motor güçleri hemen hemen aynı birbirine. Çok büyük bir fark yok. Aynı diyebiliriz ama Blok elli Plus'larda ve elli M'lerde kullandığımız ve Blok yetmişlerde fabrika çıkışı orijinal takılacak olan F yüz on G E yüz yirmi dokuzlar daha az yakıt tüketimine sahip motorlardır ve uçak aynı yakıtta daha fazla havada kalabilir. Böyle, böyle bir motor farkı olacak bu iki. Üçüncüsü de ki benim için en önemlisi bu. Şimdi ee, Blok yetmişin gövdesi Blok otuza göre çok çok daha güçlendirilmiş bir gövde. Bunun da sebebi fazladan e, bomba yükünü, yani fazladan mühimmatı alçak irtifada da taşıyabilsin diye. Niye alçak irtifada? Çünkü alçak irtifada hava yoğunluğu daha fazla olduğu için uçak daha fazla dirençle karşılaşıyor. Bu gövdenin e, güçlendirilmesi lazım ve Blok yetmişin maksimum kalkış ağırlığı Blok otuza göre daha fazla bir uçaktır. E, böyle bir fark var. Bir de küçük birkaç daha fark var. Yani video uzatmak istemiyorum. Onları söyleyeyim mi bilmiyorum. Uz- uzasın mı video biraz? Sıkılıyor insanlar sonra. Bu Blok kırkla beraber Blok kırk, kırk iki, işte elli, elli iki, elli plus, elli iki plus, Blok altmış, yetmiş, yetmiş iki gibi Blok kırk ile başlayan F on altılarda uçağın altına bu landing podları, sniper podları falan takılabilsin diye iniş takımları biraz uzatıldı. İniş takımı uzatılmış olduğu için iniş takımı kapakları da büyütüldü yani o doğal olarak. Ee, Blok yetmiş ile Blok otuz arasında bir de bu, bu iniş takımı farkı var yani biraz daha yüksek bir uçak Blok yetmiş otuza göre. Çünkü hava yer görevli ağırlıklı da olsa yani bir şey, e, çok görevli uçak olarak tasarlanan bir uçak. En başta Blok otuz ise bir ilk tasarımda avcı olarak tasarlanmış. Böyle böyle farklar var Kaner'cim.
Levent Bey, bir sonraki sorumla devam etmek istiyorum. Ee, şimdi Blok otuz, hani bu kompozit orijinal fabrika çıkışlı Blok yetmişlerde şundan bahsettiniz. Gövdesinde kompozit malzemeler bulunduğunu belirttiniz. Ee, bizim Blok otuz T M'lerin yapısal modernizasyonlarında kompozit malzemeler mi ile mi yapılıyor yoksa nasıl yapılıyor?
Yo, orijinal yedek parçaları yapılıyor. Yani o eskiyen, yorulan parçalar çıkartılıp orijinal yedek parçaları takılıyor oraya. Yani onlar kompozit değil. Normal yani e, klasik parçalar. Ama sıfır. Orijinal yedek parça. E, çok da iyi oluyor.
Ama tabii bu da bu da belirttiğiniz gibi hani şey, e, kompozit malzemede biraz da olsa şey demiştiniz ya, radar izinin düşürülmesine katkıda bulunuyor diye. Bizim Blok otuz T M'lerde de o zaman hani kompozit kullanılmadığı için aslında fabrika çıkışlı Blok yetmişe göre o biraz düşürülmüş olan e, radar izinden şu an faydalanamıyor.
Evet, evet faydalanıyor. Bir de tabii Blok yetmişler, bir de blok bizim orijinal Blok elli Plus'larımız var ya biliyorsun. Onlar bir de şey, e, bu F yirmi ikilerde kullanılan R E M boyasıyla kaplı bizim elli Plus'larımız. O R E M boyası biraz uçan radar izini biraz azaltıyor tabii yani. Blok yetmişte de bu R E M boyası olacak. E, Blok otuzları da tabii biz, bizimkiler boyarsa olur, boyamazsa olmaz. Onunla ilgili bir resmi açıklama henüz yapılmadı. Bununla ilgili konuşan YouTuber'lar var, bir Twitter üstadları var. Nereden bilgi alıyorlar bilmiyorum. Yani böyle bir resmi açıklama henüz olmadı yani.
Ee, Levent Bey, son soruma geçmek istiyorum. Şimdi e, şöyle şu, şu tarz bir soru da geliyor yorumlarda, ben gördüm. Hani biz tamam Blok otuz T M modernizasyonlarıyla işte aviyoniyle, gövdesel modernizasyonuyla bir şekilde Blok yetmişe yakın bir modernizasyon yapabiliyorsak şayet şu an e, neden Amerika'dan modernizasyon kiti alımı veya ekstra Blok yetmiş uçak alımına gidiyoruz gibi yorum yazan arkadaşları da gördüm ben. E, buna şöyle diyebilir miyiz? Hani e, hem bizim uçakların bu işte Blok otuzların modernizasyonu devam ederken bir yandan bir yandan da kit alıp diğer Blok ellilere uygulayabilirsek hem hava kuvvetlerimizin modernizasyon sürecini bir manada hızlandırılmış oluruz. Bu ilk söylemek istediğim şey. Ee, ikincisi de e, sonuçta F otuz beşleri bir şekilde alamıyoruz. Filomuza da hani sıfır fabrika çıkışlı Blok yetmiş alarak hem e, nicelik hem nitelik kazandırmış olabiliriz aynı anlamda yani. Bir yandan modernizasyonlarımız yürürken bir yandan da sıfır uçak alımıyla hani bu anlamda işte ise bir sayısal olarak da bir e, çoğunluğa ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilir miyiz?
Yani çok doğru düşünüyorsun. Ya ben bunu söylemekten dilimde tüy bitti. Bunu benim bildiğim, eğer ismini unuttuğum insan varsa şimdiden özür diliyorum onlardan. Türkiye'de bir tek ben ve Sayın Arda Mevlütoğlu söylüyor bunu. Türkiye'de böyle bazı, ya ben bunları gerçekten yani bunları ben cezalandırılmalarını istiyorum ya. Gerçekten şu insanları yalan söylüyorlar ya bu YouTube, YouTube'a çıkıp. Ee, şöyle konuşanlar var bakın. Şimdi milli muharip uçak gelene kadar ara çözüm olarak Eurofighter alalım. İşte ne alalım? F on altı pardon F on beş alalım. Gripen alalım. Bilmem ne alalım. Yok Rusça alalım diyen bazı YouTuber ve Twitter ustaları var. Bunlar beni mahkemeye de verebilirler. Bu millete yalan söylüyorlar. Kendi takipçilerine yalan söylüyorlar. Bana bir şey olmaz. Takipçilerine saygısızlık yapıyorlar. Bir şey bilmiyor olabilirsin. Bilmiyorsan Arda Mevlütoğlu gibi bilen birine soracaksın kardeşim. Bak adam kim çağırsa çıkıyor, yayına çıkıyor. Mail yazıyorsun, cevap veriyor. Böyle bir kaynak var bu ülkede.
Ben Arda Mehmetoğlu gibi düşünüyorum. Milli muharip uçak gelene kadar diyoruz ya. O uçak inşallah tabii gelince yani kendi muadilleriyle savaşabiliyor olur. O ayrı bir konu. Yani diyelim geldi. Her şey yolunda gitti. Milli muharip uçağımız seri üretime girdi. Çok hızlı üretiliyor. Burada sorun yokmuş gibi konuşuyorum şu anda. İnşallah böyle olur. Bunu dünyada en çok ben isterim. O arada alacağımız her uçak, bakın F on altı dışındaki her uçak, işte Eurofighter, ne bileyim Gripen gibi her uçak ara çözüm değil, ana çözüm olur. O yüzden saçmalığın daniskası olur. Bunu kim söylüyorsa saçmalıyor. Ama devletimiz çok yerine kararlar veriyor. Bu saçmalayanları dinlemiyor. Devlet haklı diyorlar ya, gerçekten üstün bir devlet hakkımız var. Ben bu, yani bu kararı veren idareci yöneticilerimi tebrik ederim. Milli muharip uçak gelene kadar biz mevcut F on altılarımızı yapabildiğimiz kadar milli imkanlarla yapamadığımız kadar dışarıdan alacağımız yardımla modernize edip sayıların F on altı sayısını arttırarak milli muharip uçağa kadarki süreyi geçirmemiz lazım. Eğer milli muharip uçak sorunsuz gelecekse inşallah. Biz girip de Eurofighter gibi bir saçmalığa girerse bu saçmalıktır. Çünkü bizim ülkemizde çok gelişmiş, yaygın bir F on altı altyapısı var. Başka bir uçak ana çözüm olur. Ara çözüm olmaz. Ara çözüm böyle olacak. Devletimizin yapıyor olduğu gibi. Sayın Arda Mevlütoğlu'nun söylüyor olduğu gibi. F on altılarımızı mümkün olduğu kadar milli imkanlarla modernize edip veya dışarıdan kitlerle modernize edip ve yeni F on altıları ara, alarak bu e, şeyi geçirmeliyiz. E, periyodu. Bunu Türk Hava Kuvvetleri zamanında yaptı. Gene bir Kıbrıs Harekatı'ndan sonra işte bir ambargo varmış ya, bizim ambargo varmış. Nasıl olduysa orada bir sıfır F yüz dört S uçağı aldık kırk tane İtalya'dan. Lockheed, yani Amerika'ya vermiş o lisansı, Amerikan izniyle İtalya'da üretilen F yüz dört uçakları, biz zaten o zaman F yüz dört kullanıyorduk. F yüz dört G'leri kullanıyorduk. kırk tane sıfır F yüz dört S satın aldık ambargo zamanı e, İtalya'da. Ama ambargo varken nasıl aldık? Tabii bu ayrı bir üstadlar onu da bir anlatsın bakayım. Ambargo var ya, Amerikan uçağı sıfır alıyoruz biz. Nasıl oluyorsa yani. Heh. O da ayrı konu yani. Bununla ilgili bir video yapacağız zamanında. Bak ben gerçekten son zamanlarda buna çok sinir bozucu olmaya başladılar yani gerçekten. Ee, ben aynen Türkiye'nin geçmişi olduğu gibi günümüzde de aynı yoldan gittiğini görüyorum. İşte e, haberler çıktı. Ee, Amerika'dan yeni kırk tane F on altı Blok yetmiş siparişimiz varmış. Bir de e, elimizdeki elli Plus'larla elli M'leri Blok yetmiş seviyede çıkartmak istiyormuşuz. Son derece mantıklı bir karar. Kim kararı verdiyse yetkililere tebrik ediyorum. Arda Mehmetoğlu'nu da ayrıca tebrik ediyorum. Adam anlatmaktan yani dilinde tüy bitti adamın. Sabır var onda. Bende o kadar sabır yok Arda Bey kadar. Yani ben Twitter'da böyle herkes cevap vereyim falan filan. Ee, yapamam yani. Ee, ben kesinlikle burada Arda Mehmetoğlu ve devletimin yetkileri gibi düşünüyorum. Ben böyle düşünüyorum. Ara çözüm yeni F on altı satın alıp F on altıları modernize etmektir. Modernizasyonu da mümkün olduğu kadar milli imkanlarla yapmaktır. Benim görüşüm budur Kaner'cığım.
Levent Bey, teşekkür ederim. Ee, sanırım hani hem şu an Blok yetmiş konusunda arkadaşlar e, gene kısa bir özet geçmek gerekirse Blok yetmişin Blok otuzdan şu an farkı, bizim Blok otuz T M'lerden farkı e, yapısal olarak farkta kompozit malzemede biz şu an modernizasyon kompozit malzemeyle yapamıyoruz. Ee, bizim A E S A radar kabiliyetini bilmediğimiz için şu an Blok yetmiş fabrika çıkışlı A E S A radarla bir kıyaslamaya da girmemiz zaten saçmalık olur.
Bunu biliyorum diyen de yalan söylüyordur, onu söyleyeyim yani. Biliyorum diye. Yani hiçbir o radarı söküp takmayan, e, uçağı optimize etmeyen, iki yani Blok yetmişin fabrika çıkışı yetmişle bizim Aselsan radarımızı karşılaştırıyor, karşılaştırdım diyen yalan söylüyordu. Çünkü öyle iki radar şu an bir arada yok. Yapamazlar öyle bir şey yani. Yani internetten okuyarak olmaz bu iş.
Ayrıca e, ufak farklılıklar olarak işte Blok yetmiş fabrika çıkışında ortadaki kokpitteki büyük ekran, e, bizim tabii ki Aselsan'ın şu an uyguladığı aviyonik modernizasyonda ne tarz bir çözüm var? Hani kokpit resmini görmediğimiz için.
Ya o pilot bayıldığı zaman işte uçağı düz uçuran bir sistem.
Hı hı.
Onlar yapılır yani, bir şey değil onlar. O kadar önemli değil.
Yani bu tarz modernizasyon, hani bu farklılıklar var bizim yaptığımız, ama bizim yaptığımız modernizasyon da Blok yetmişe e, olabileceği kadar yakın seviyede olarak değerlendirdi Levent Bey. E, çok teşekkür ediyorum Levent Bey. Ağzınıza sağlık diliyorum. Ya muhtemelen arkadaşlar da hani verdiğimiz cevaplarla tatmin olmuşlardır.
Ben teşekkür ediyorum.
E, bir sonraki
Yok şimdi şey olacak. Bir dakika dur. Şimdi Gripen manyakları gelecek yorumlara. İşte ondan sonra Eurofighter hastaları var biliyorsun. Hasta hasta adam ruh hastası ya. Yani gelecek. Niye diye soracaklar şimdi. Hiçbiriyle de uğraşamam. Sana cevap veriyorsan verirsin. Tamam mı? Allah yardımcıları olsun yani onların. Allah'a havale ediyorum.
Levent Bey, ağzınıza sağlık diliyorum. Arkadaşlar bir Nedir Ne Değildir yayının sonuna geldik. Bir sonraki yayında görüşene dek e, hoşça kalın diliyorum.